149, 150. Denize tam 150 adım mesafede, denize sıfır site içerisinde 2+1 tadilat gerektirmeyen çok güzel kelepir fiyata ulaşabileceğiniz çok geniş bahçeli bir yazlık tanıtmaya geldik. Hemen şöyle bahçe alanını göstermek istiyorum. Normalde burası site içerisinde fakat şu görmüş olduğunuz bahçe alanı bakın şuradaki şeye kadar, ayrıma kadar, şöyle net olarak da göstereyim size. Şuradaki ayrıma kadar tamamen size ait. İstediğinizi ekip biçebilirsiniz. Yani şu çiçekler, şu ağaçlar, zeytin ağacı vesaire tamamen size ait. Burası villamızın ön tarafı. Hemen şu kapıyı, demir kapıyı size göstermek istiyorum. O demir kapıdan dışarıya çıkıp yolun karşısına geçtiğinizde de Akbük'ün en güzel plajlarından birine ulaşıyorsunuz. 2+1 daire fiyatına geniş bahçeli yazlık sahibi olabilirsiniz. O yüzden biz de hemen bu fırsatı iyice hızlıca değerlendirelim, sizinle de paylaşalım istedik. Bahçesinde zeytin ağacımız var, nar ağacımız var, çok güzel bir begonvilimiz var. Öyle ama aman aman da tadilat gerektirmiyor. Normalde 2+1 fakat emsal villalarda burada 3+1'e çevirenler olmuş teras kısmını kapatarak. Hemen bakın şuradaki yine sınırdan itibaren de tamamen size ait. Burada kocaman bir begonvil, güzel bir nar ağacı var. Başka da herhalde bir şeyimiz yok. Bir de incir ağacımız var. O daha ufak. Ama gördüğünüz gibi yani hem yazın sıcağında oldukça geniş bir gölge alan var. Serin serin efil efil oturabilirsiniz. Hem de çok güzel bir peyzaj alanı var. Geniş veranda kullanımımız var. Bakın gördüğünüz gibi buradan itibaren tamamen size ait. Bir barbekü alanı yaratılmış. Onun hemen arkasında ıvır zıvır malzemelerinizi koyacağınız küçük bir depolama var. Salon alanından da buradan yine çıkış yapabiliyorsunuz. Vallahi böyle rengarenk, bir de havada tam böyle bahar havası gibi çok keyifli bir çekim oluyor. Dış kapımızda da bir sinekliğimiz var. Şimdi içeri giriyoruz detaylı incelemek üzere. Evin herhangi bir tadilata ihtiyacı yok. Dış kapısından itibaren, çelik kapıdan itibaren her şey yenilenmiş. Zeminlerde parke görünümlü fayanslar tercih edilmiş. Bakın burada iki tane üçlü koltuğun sığdığı, televizyon ünitesinin bu şekilde yerleştirildiği ayrı bitişik böyle mutfak şeklinde ayrı mutfaklı gibi değerlendirebileceğimiz. Çünkü mutfak alanı bakın burada gizli bir alanda oluşturulmuş. Oldukça da bol dolaplı ve kullanışlı. Çok kompakt, çok güzel. Böyle her şeyi elinize attığınız yerde bulabileceğiniz, bütün tadilatları ve yenilemeleri yapılmış. Oldukça keyifli. Bakın gördüğünüz gibi gıcır gıcır. Yani bütün, bütün malzemeler gıcır gıcır. Bence bana sorarsanız salon mutfak alanı ancak bu kadar verimli değerlendirilebilirdi. Ben beğendim. Hemen şöyle kapının arkasında hani bu şekilde bir ayakkabılık konmuş. Siz isterseniz dolapta yapabilirsiniz. Burada bir el yıkama lavabomuz, bir de rezervuarımız var.
hem merdivenin altında olmadığı için bir de geniş bir alanı olduğu için isterseniz buraya bir duş bile koyabilirsiniz. Dışarıda da bu arada hani denize çok yakın olduğu için onu göstermeyi unuttum. Dışarıda da bir duş alanı var. Yani denizden geldiniz hemen böyle kumunuzu, tuzunuzu dökünebileceğiniz bir duş alanı da var. Merdiven inişi çıkışı konforlu. Şimdi yukarıya çıkalım, detaylı inceleyelim. Evet, ikinci kattayız. Islak zeminlerde eski tip karo dediğimiz malzemeler var. Siz dediğim gibi değişiklik isterseniz yapabilirsiniz ama evimizin sahibi tercih etmemiş. Arzu ederseniz parkeyle ya da başka bir fayansla, seramikle değiştirebilirsiniz. Evin kapılarından boya badanalarına kadar, mutfak dolabından banyo fayanslarına kadar her şey yenilenmiş. Mis gibi tertemiz, denize yakın, geniş bahçeli, sessiz sakin. Çünkü bu sitenin böyle ön cephesinde, yola cepheli olan yerde de satılık var. Mesela satışta olan var. Arada çok ciddi bir fiyat farkı var. Bana kalırsa burası daha güzel. Niye? Çünkü o caddeye sıfır. Burası biraz daha içeride ve daha sessiz lokasyonda kalıyor. O yüzden keyifli. Bir de şu detayı paylaşmakta fayda görüyorum. Normalde buradaki evler bitişik nizam olarak geçiyor. Fakat yani planı öyle bir planlanmış ki tam müstakil gibi. Çünkü bitişik sadece köşeden birleşiyor. Yani villalar şu şekilde zikzak şeklinde duruyor. Dolayısıyla hani aslına bakarsanız böyle cephelerin tamamı açık gibi düşünebilirsiniz. Geniş bir odamız var burada. 3 kapılı bir dolap, hatta 2 kapılı bir dolap daha, 2 tane tek kişilik yatak sığdırılmış vesaire. Yani burası bildiğiniz böyle ebeveyn odası olarak da değerlendirilebilecek kadar geniş bir oda. Buradan balkon alanına çıkabiliyorsunuz. Hemen şöyle PVC doğramalar, demir ferforjeler. Hadi bakalım, ben yine açamayacağım muhtemelen. Bunun anahtarını almadık ama şöyle hemen size balkon alanını bu şekilde gösterebiliriz. Yine bana Sema eşlik ediyor. Teşekkür ediyorum kendisine. Denize çok yakın, güzel lokasyonda bir portföy bulduk. Oturduğumuz yerde oturamadık bu arada. Burada hemen şöyle güzel bir şeyde sinekliğimiz de var. Onu da göstermiş olalım. Valla dün hatta Sema paylaştı. Sema arkadaşım paylaştı burayı. Hemen dedik hani çekelim, bir an önce de sizlerle paylaşalım. Kolay kolay elimize düşen portföylerden değil çünkü. Hemen ikinci odamıza geçiyoruz. Burada da yine iki tane tek kişilik yatak sığdırılmış. Siz diyeceksiniz ki hani ebeveyn odası yok mu burada? Ya evimizin sahibi bir yaşlı hanımefendi. O kendine göre dizayn etmiş. Torununa, torbasına, çoluğuna, çoluğuncuna göre dizayn etmiş. Dolayısıyla evin eşyaları bu şekilde. Siz zaten eşyasız olarak alacaksınız. Siz ebeveyn odası yapabilirsiniz burayı. Burada da yine bir aydınlatma penceremiz.
Buradan da balkon alanına bakan bir aydınlatma penceremiz var. Oda genişlikleri güzel. Hani iki odalı bir ev ama siz isterseniz üst katı kapatıp emsallerini terasa çıktığınızda göreceksiniz. Oraya ayrı üçüncü bir oda yapabiliyorsunuz. Ortak banyo alanımız, bir gömme rezervuarımız, dikdörtgen bir duşakabinimiz, sürgülü kapılı bir el yıkama lavabomuz mevcut. Oldukça da geniş bir banyo alanı var. Kullanışlı da. Şimdi yukarıya çıkalım, detaylı inceleyelim. Hem deniz hem doğa manzaralı, geniş bahçeli, neredeyse denize sıfır, 150 adım mesafede güzel bir portföyün kapılarını sizler için araladık. Güzelce de içerisini inceledik tüm detaylarıyla. Şimdi teras alanındayız. Size bahsettiğim şey buydu. Hani zikzak şeklinde bitişik ya. Aslına bakarsanız arka cephesi, yan cephesi, yan cephesi ve ön cephesi boş gördüğünüz gibi. Hemen şöyle bakın, Akbük'ün en güzel plajına da yürüme mesafesinde. Deniz bu kadar yakın. Çok güzel bir deniz manzarası var teras kısmında. Hemen şöyle göstereyim size. Yan taraftaki de yine kapamış. Ya da işte başka mesela şuradaki de yine kapamış. Böyle kapatıp kendinize ait üçüncü bir oda yapabilirsiniz. Ya da burayı kış bahçesi gibi kullanabilirsiniz. Ev sahibimiz mesela çamaşır makinesini, termosifonunu buraya koymuş. Siz isterseniz hani burayı yine aynı şekilde değerlendirebilirsiniz. Valla şezlonglar vesaireler de var. Denize bu kadar yakın sitelerde genelde havuz olmuyor. Doğal olarak deniz çok yakın olduğu için. Burası da havuzsuz bir site ama düşük aidatlı, geniş bahçeli, bahçe kullanımının tamamen size ait olduğu, deniz manzaralı, denize 150 adım mesafede güzel yazlığımızı sizler için inceledik. Açıklamalarını açıklamalar kısmından ulaşabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız bizimle iletişime geçiyorsunuz. Fiyat bilgisi başlığı tıklayınca açıklamalar kısmında yer alıyor. Güzel pazarlıklı, uygun fiyatlı villamız için bizimle iletişime geçin.